Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısır haşlayacağım. Bunları e, kabuklarından şöyle ayırıyorum. Dış kabuğunu atacağım. Ama şöyle içte kalan bir parçasını da yıkayıp tencerenin altına koyacağım. Bunu o yüzden ayırıyorum. Şimdi bunları yıkayıp tencereme alacağım. Mısırın iç yapraklarını tencerenin altına dizdim. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi üzerine ikiye böldüm mısırlarımı. Ne kadar alırsa tencerem ekleyeceğim. Eğer tencereniz tamamını alıyorsa e, uzunluk olarak kesmenize, bölmenize gerek yok. Mısırlarımın üzerine kaynar suyumu ekliyorum. Üzerine geçecek kadar kaynar suyumu ekledim. Ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Küçük bir çay bardağı bu. E, bir su bardağı veya daha büyük çay bardağıyla eklemenizi tavsiye etmem. Bence on tane mısıra kadar bu küçük çay bardağı ölçüsüyle yapın. Eğer fazla eklerseniz sütünü bir süt kokusu oluşuyor. Sevmeyen birini rahatsız edebilir. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu toz şeker de serpiştiriyorum. Tuzlu pişerse daha turuncu ve sert çıkıyor. Ama böyle şekerle pişirirseniz daha açık renkte süt mısır gibi oluyor. Yine sütsüz yapabilirsiniz. Bu defa sadece bir yemek kaşığı toz şekerle gayet güzel yumuşak mısırınız olacaktır. Piştikten sonra üzerine tuzunu ekleyeceğiz. Şimdi mısırımın kapağını kapatıyorum. Toplamda altı dakika altında kısıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Ee, kesme olması için ben sekiz dakika pişireceğim. Şimdi tam sekiz dakika oldu. Altını kapattım. Havasının çıkmasını bekleyeceğim. Havası çıktıktan sonra kapağını açacağız. Evet, mısırlarım hazır. Üzerine tuzunu da ekledim. Eğer bu şekilde pişirmiyorsanız bu şekilde pişirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. iki yıldır yaklaşık ben bu şekilde yapıyorum ve çok lezzetli oluyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.